Kıymetli arkadaşlarım, kıymetli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle vatandaşlık denemesi çözeceğiz. Bonus olarak altı tane de güncel bilgiler denemesi ekledim. Yani son on beş soruyu çözmüş olacağız burada. Dostlar, iki bin on sekizde, iki bin yirmide, iki bin yirmi ikide bu videolarım, e-kitaplarım en az yedi net yaptırdı vatandaşlıkta. Hatta ben video sonuna önceki senelerden kitabımı alan, videomu izleyen öğrencilerimin yorumlarını da getireyim. Sadece tek gece izleyip de yedi sekiz net yapan bile öğrencilerim oldu. Bunun sebebi vatandaşlıktaki soruların güzel şekilde analizini yapıyoruz ve Ö S Y M'nin en çok sorduğu konulara odaklanıyoruz. Detaya gireceksek o konularda giriyoruz. Diğer uzun yıllardır sormadığı konulara biz de çok girmiyoruz. Yüzeysel bahsedip geçiyoruz. Aslında çok soru tutturmamızın sebebi de budur. İnşallah bu senede en az yedi sekiz soru tuttururuz. İnşallah fulleriz diyorum. Ve birinci denememize başlayalım. Bu birinci denememiz e-kitapta yirmi beş deneme var. Ben e-kitaptaki denemeleri Udemy'de çözeceğim. Eğer Udemy'den video ders paketini alırsanız hem e-kitap alırsınız hem de çözümlerini benle yapmış olursunuz. Ve sınava yakında tek videoda vatandaşlık videosu atacağım. Yaklaşık tahminim üç dört saatlik bir video. Tek videoda vatandaşlığı da tekrar edip sizleri sınava uğurlayacağım. Beklediğim yerleri göstereceğim. Şifrelerini vereceğiz. Yani benim sizlere önerim Udemy ders notunu almanız. Udemy'yi alırsanız e-kitapta bonus olarak geliyor. Sadece e-kitabı da alarak denemeleri kendiniz, e, Telegram'dan, P D F'ten çözebilirsiniz diyorum. Ve ilk soruyla başlıyorum. Türk Medeni Kanunu'nun yedi yüz birinci maddesine göre kanun ve kanunda öngörülen sözleşmeler uyarınca oluşan topluluk dolayısıyla mallara birlikte malik olmaları durumu hangisiyle ifade edilir diye sorduk. Bunu sormamızın sebebi Ö S Y M okuyunca direkt yapamayacağınız, genel kültür bilgisi olmayan, illaki bu konuyu çalışmış olmanız gerekiyor ki soruyu yapabilirsiniz. Vatandaşlıkta illaki birkaç tane böyle soru soruyor. O yüzden ben de aralara bu şekilde ekledim. Kıymetli dostlar, bakın bizlere derse sözleşmeler uyarınca mallara birlikte malik olmaları, yani ortak olmaları durumuna biz el birliği mülkiyeti diyeceğiz. Bakın el birliği mülkiyeti okuyunca hiçbir anlamı yok gibi ama olur da Ö S Y M inanın bu bilgiyi görürse bence muhakkak sorar, tam istediği bir tarzda. Aşağıdakilerden hangisi vergilendirme sürecinin aşamalarından birisi değildir diye sorduk. Vergilendirme süreci dört aşamadan oluşur. Tarh, tebliğ, tahakkük ve tahsil aşamalarından oluşur. Matrah diye bir aşama yoktur. Doğru cevap B seçeneği matrah olacaktır. Yukarıdaki verilen boşluklar hangisiyle doldurulmalıdır diye sorduk. Kıymetli dostlar, neredeyse her denemede bir iki tane bu şekilde soru var. Bu şekilde soru yazmamın sebebi bakın iki boşluk var. Yani tek sorudan iki soru sormuş oluyorum aslında. O yüzden ben boşluk doldurma sorularını çok seviyorum. Gelin burada da neyi sormuş bakalım. Yakalanan veya tutuklanan kişi tutulma yerine en yakın mahkemeye gönderilmesi için gerekli süre hariç en geç nokta nokta saat ve toplu olarak işlenen suçlarda en çok Nokta nokta saat içinde hakim önüne çıkarılır diye sormuşuz. Aynı zamanda aslında genel kültür de bir bilgisi. Yani Allah göstermesin, başınıza vermesin de bu şekilde bir durum olduğunda hakkınızda arayabilirsiniz değil mi? Bir suçtan yakalanıldığında, tutuklanıldığında en geç kırk sekiz saat içinde hakim önüne çıkmanız gerekiyor. Eğer toplu olarak işlenen suç varsa doksan altı saat içinde hakim önüne çıkmanız gerekiyor. kırk sekiz doksan altı E seçeneği olacaktı. Aşağıdakilerden hangisi milletvekilliğinin kendiliğinden sona erdiği hallere örnek olarak gösterilemez? Bakın en çok karıştırılan konulardan bir tanesi. Hemen e-kitabımdan notları açtım. Bakın milletvekilliğinin sona ermesi üç halde oluyor. Kendiliğinden, meclis kararıyla, yargı kararıyla. Hatırlayın konu anlatımlarda sizleri burada düşürürler demiştim. Bakın kendiliğinden olan olaylara bakalım. Ölüm, gayiplik, vatandaşlık kaybı, yeniden seçilemezse, Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcısı, bakan olursa bunlar normal yaparız. Ama bakın burada istifa yok. Dikkat ettiniz mi? Yani milletvekili ben istifa ediyorum deyip istifa edemiyor. İstifasını meclise sunuyor. Meclis onaylarsa istifa ediyor. O zaman hemen geri geliyorum. Bakın kendiliğinden sona erdiği hallere örnek gösterilemez diyordu. Ölümü okudum, gayipliği okudum, vatandaşlık kaybını okudum, yeniden seçilemezliği okudum ama istifa kendiliğinden değil meclis kararıyla dedik. Doğru cevap D seçeneği olacaktı. Beşinci soruya geçtim. Yukarıdaki verilen boşluk aşağıdakilerden hangisiyle doldurulmalıdır diye sorduk. Hemen bakalım. Bir ilin veya seçim çevresinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hiç üyesinin kalmaması halinde boşalmayı takip eden nokta nokta günden sonraki ilk pazar günü ara seçim yapılır diye sorduk. Ara seçimden Ö S Y M uzun zamandır sormuyor. iki bin yirmi dörtte ben sizlere bekliyorum. Bunun da e-kitapta çok güzel bir tablosu var. Bu tabloyu hatırlayın. Çözemeyeceğiniz soru yok ara seçimle ilgili. Kıymetli dostlar bakın hatırlayın konu anlatımlarda bahsetmiştik. İlk otuz ay seçim yapıldı, seçim bitti, mazbatalar alındı. İlk otuz ay ve son bir yıl diğer seçime son bir yıl kala normalde ara seçime gidilmiyor. Ama bazı istisnalar var. Mecliste yüzde beşlik boşalma olursa bir ilin veya seçim çevresinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde üyesinin kalmaması halinde ara seçime bakın ilk otuz ayda gidebiliyoruz. Son bir yılda yüzde beşlik boşalma olsa dahi gidemiyoruz. Buna da dikkat edin. Eğer ara seçime gidersek de kararı Türkiye Büyük Millet Meclisi veriyor ve doksan gün sonraki ilk pazar ara seçime gidiyoruz. Buraya geliyorum. Boşluğu doksan günle dolduracağım. Doğru cevap E seçeneği olacaktı. Burayı tekrar edelim bakın. Seçimden sonra ilk otuz ay, son bir yıl ara seçime gidilmiyor. İlk otuz ayda iki istisnamız var. Son bir yılda da bir istisnamız var. Aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı'na bağlı ofislerden birisi değildir diye sorduk. Ö S Y M inanın döndürüyor, değiştiriyor, soruyor. Çünkü buradan sorduğunda herkesi düşürüyor. dört tane ofisi var Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı'na bağlı. İnsan Kaynakları Ofisi, Yatırım Ofisi, Finans Ofisi, Dijital Dönüşüm Ofisi ama Eğitim Ofisi yok. Buraya hangi şıkkı yazsanız inanın e, yediriliyor, yani düşürüyor insanı. O yüzden bu dört ofisi çok iyi bilmeniz gerekiyor.
dört ofis, insan kaynakları, yatırım, finans, dijital dönüşüm. Aşağıda Anayasa Mahkemesi ile ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır diye sorduk. Türkiye'deki en yüksek anayasal kurumdur demişiz. Doğru mudur? Doğrudur. Hatırlayın, normlar hiyerarşisinde de en üstte anayasa gelir. En yüksek anayasal kurum da Anayasa Mahkemesi'dir. Başkanı dört yıllığına seçilir. Doğrudur. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası ile oluşturulmuştur. Dursun. Cumhurbaşkanı on iki üyesini seçer. T B M M üç üyesini seçer demişiz. Bunlar da doğru. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası ile değil bin dokuz yüz altmış bir ile oluşturulmuştu değil mi? Doğru cevap C seçeneği olacaktı. Aşağıda verilenlerden hangisi merkezden yönetimin özelliklerinden birisi değildir diye sorduk. Kıymetli dostlar, merkezi yönetim ve yerinden yönetimin avantajları, dezavantajları vardı. Bunları idare hukukunda işlemiştik. Bakalım ne kadarını hatırlıyorsunuz? Gelin kendimizi ölçelim. Güçlü bir devlet yönetimi sağlanır diyor. Sizce merkezden yönetimde güçlü devlet yönetimi sağlanır mı? Tabii ki sağlanır. Çünkü hiyerarşik bir düzende merkezden yönetiliyorsunuz. Yerinden yönetime göre daha güçlü bir devlet yönetimi sağlanır. Hizmetler daha ucuza üretilir mi? Doğrudur. Çünkü devlet alıyor, devlet toptan da alır, ucuza da alır. Bu şekilde bakacağız olaya. Hizmetler daha ucuza üretilir diyeceğiz. Yerinden yönetime göre bürokrasi ve kırtasiyecilik işlemleri artar mıdır? Artar. Bunun sebebi bir köyde muhtar bir işlem yapacağında hiçbir evrak kürekle uğraşmıyorken bir öğretmen bir işlem yapacağında, tayin isteyeceğinde, dilekçe vereceğinde kaç tane memurun elinden geçiyor değil mi? O onun amirine gidiyor. O ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gidiyor. O tekrar çıkartıyor dilekçeyi, imzalıyor, bakanlığa gönderiyor. Oradan geri yazı geliyor. İşte bunların hepsi kağıt kırtasiyecilik işlemlerine giriyor. O yüzden yerinden yönetime göre artar demiştik. Demokratik ilkelere uygundur demiş. Düşünün dursun. Mali denetimi kolaydır demiş. Mali denetimi de kolaydır, doğrudur. Çünkü tek elden yürütülüyor tüm işler. Mali denetimi kolaydır. Demokratik ilkelere uygundur demişiz. Bu doğru değil arkadaşlar. Çünkü memurların yüzde doksanına yakını atamayla iş başına geliyor. Mesela biz sadece Cumhurbaşkanını seçiyoruz. Cumhurbaşkanı bakanları atıyor, Anayasa Mahkemesi'ni atıyor, Devlet Denetleme Kurulu'nu atıyor, RTÜK'ü atıyor, onlarca kurumun başkanını atıyor, valiyi atıyor, seksen bir ile vali atıyor, kaymakamları atıyor. Yani demokratik ilkelere uygun değildir diyeceğiz. Doğru cevap D seçeneği olacaktı. Dokuzuncu soruya geldik. Vatandaşlığın son sorusu. Son iki yıldır vatandaşlıkta son soruyu insan kaynaklarından soruyorlar. Ben de e-kitabıma insan kaynakları hukukunu özet şekilde ekledim ve çok güzel sorular yazdım. Buradan soru kaçırmayız diye umut ediyorum. bin yedi yüz yetmiş altı yılında George Mason tarafından yazılan ve Amerika Anayasası'nın temelini oluşturan İnsan Hakları Beyannamesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Kıymetli dostlar, gelin e-kitabımdan hemen İnsan hakları tarihsel boyutuna bir göz atalım. Bakın bin iki yüz on beşte Magna Carta'ydı. bin altı yüz yetmiş dokuzda Habeas Corpus neydi bu? Hakim olmadan tutuklanma yasaktı. Haklar Bildirisi ne zamandı? bin altı yüz seksen dokuz ve işte bize sorduğu Virginia Haklar Beyannamesi yıl bin yedi yüz yetmiş altı Amerikan Anayasası'nda temelini oluşturuyordu bu. Hemen geri geldim bakın bin yedi yüz yetmiş altı Amerikan Anayasası'nın temelini oluşturan İnsan Hakları Beyannamesi Virginia Hakları diyeceğiz. Doğru cevap D seçeneği olacaktı. Şubat iki bin yirmi dört tarihinde düzenlenen İngiltere'nin Oscar olarak bilinen yetmiş yedinci BAFTA ödüllerinde en iyi film ödülünü aşağıdakilerden hangisi almıştır diye sorduk. Kıymetli dostlar, bu film Oscar'a damgasını vurdu. yedi farklı dalda ödül aldı. İngiltere yönetmenine şövalyelik unvanı verdi ve BAFTA ödüllerinde tabii ki en iyi film ödülünü aldı. Bu film Oppenheimer kesinlikle bu sene çıkacaktır, bekliyorum. Ya BAFTA'dan çıkar, ya Oscar'dan çıkar ya da diğer ödüllerinden çıkar. Bunların hepsini e-kitaba zaten ekledim. Oradan da tekrar edin. Oppenheimer'ı unutmayın. BAFTA ödüllerinde de en iyi ödülü aldı. UNESCO doğumunun yüzüncü yılı olması sebebiyle iki bin yirmi dört yılını ne yılı ilan etmiştir diye sorduk. Kıymetli dostlar, UNESCO bu sene aslında üç tane yılı ilan etti. Ama bir tane haber sitesi ve bir tane hocamız UNESCO'nun sitesindeki sadece ilk yeri okuduğu için dedi ki UNESCO Divan Lügat-ı Türk yılı ilan etti dedi ve sosyal medyadaki hocaların yüzde doksanında birbirlerini takip ettiği için sanırım hepsi aynı haberi geçti ve öğrencilerine yanlış haber verdiler. UNESCO bu sene bir yıl değil üç yıl ilan etti. Divan-ı Lügat-ı Türk'ün dokuz yüz ellinci yıl dönümü olması sebebiyle Divan-ı Lügat-ı Türk'ü anma yılı ilan etti. Fuat Sezgin'in doğumunun yüzüncü yılıydı. Fuat Sezgin anma yılı ilan etti ve Ali Kuşçu'nun da vefatının beş yüz ellinci yıl dönümüydü. İnanın hiç kimse araştırmıyor, hiç kimse detayına girmiyor, hiç kimse okumuyor. Yani bu videoları izlediğiniz için, bu e-kitabı aldığınız için şanslı hissedin diyorum. Doğumunun yüzüncü yılı dedi. Kimi sormuştu? Fuat Sezgin'e. Doğru cevap C seçeneği olacaktı. UNESCO'nun otuz dördüncü Genel Konferansı'nın altmış birinci maddesi gereği yirmi yedi Ocak günü ne günü olarak ilan edilmiştir diye sorduk. Kıymetli dostlar, Ö S Y M her sene UNESCO'dan iki tane, üç tane muhakkak soru soruyor. UNESCO'ya ben takığım, yani çok detaylı şekilde e-kitabıma ekledim. UNESCO tarafından bakın, e, benimsenen yıllar, haftalar, günler, hızlıca tekrar edelim, bu konuyu bitirelim. Aklımızda soru işareti kalmasın. UNESCO tarafından benimsenen on yıllara baktığımızda iki bin yirmi bir iki bin otuz arasını Uluslararası Okyanus Bilimleri on yılı ilan etmiş. Tamamdır. iki bin yirmi bir iki bin otuz arası Uluslararası Okyanus Bilimleri on yılı. Haftalara baktığımızda yirmi bir Ocak üç Şubat Ses Haftası, dört sekiz Mart Mobil Öğrenme Haftası, yirmi altı otuz Nisan'da Eğitim için Küresel Eylem Haftası. Buradan Mobil Öğrenme Haftası'nı ben bekliyorum sizlere. Asıl beklediğimde bakın bu gün. Günlerde bir tane var. yirmi yedi Ocak Uluslararası Soykırım Kurbanlarını Anma Günü ilan etti. Sadece bir tane günü ilan etti. O da yirmi yedi Ocak.
Uluslararası Soykırım Kurbanlarını Anma Günü doğru cevap D seçeneği olacaktı. Üye ülkelerin kalkınmalarına katkıda bulunmak, E İ T bölgesi içindeki ticari engelleri kaldırmak ve bölge içi ticareti geliştirmek ve E İ T bölgesinin küresel pazarlarla bütünleşmesini teşvik etmek olan bin dokuz yüz seksen beş yılında Tahran'da kurulan bu örgüte aşağıdakilerden hangisi üye değildir diye sorduk. Bakın soruda önce örgütü bulmamızı istiyor. Bu örgüt hangisi? Ekonomik İşbirliği Teşkilatı değil mi? bin dokuz yüz seksen beş yılından Tahran merkezli kurulan bu örgüt Ekonomik İşbirliği Teşkilatı. Soruda bizden neyi soruyor? Hangisi üyesi değildir diyor. Afganistan, Pakistan, Azerbaycan, Irak, Tacikistan. Gelin bu örgüte kimler üye tekrar edelim. Türkiye, İran, Pakistan, Afganistan, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Tacikistan, Türkmenistan. Neredeyse tüm Türk devletleri üye ve bakın burada dikkatinizi çeken ne var? Komşulardan Irak yok değil mi? ÖSYM'de bu şekilde araya yediriyor Irak'ı ve bizim de gözümüz farklı seçeneklere gidiyor. Doğru cevap Irak olacaktı. Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nda Irak yer almıyor. Aşağıdakilerden hangisi Birleşmiş Milletler'in resmi dillerinden birisi değildir diye sorduk. altı tane resmi dili var Birleşmiş Milletler'in. Bunlar Arapça, Çince, Rusça, İspanyolca, Japonca bunların arasında yer almıyor. Doğru cevap B seçeneği olacak. Son soruya geçtik. Çok beğendiğim bir soru, genel kültür sorusu. dört coğrafik bölgeye sınırı olan ve Marmara bölgesinde bulunan ilimiz aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Hemen gözünüzün önüne Marmara bölgesini getirin ve illeri düşünün. Kütahya, Bursa, Yalova, Bilecik, Sakarya. Hemen şuradan bölgeler haritasını açayım. Bakın kıymetli dostlar, Bilecik Marmara bölgesinde yer alıyor. Ege'ye komşu, İç Anadolu'ya komşu, Karadeniz'e komşu ve kendisi de Marmara'da yer alıyor. Yani doğru cevabımız Bilecik D seçeneği olacaktı. Kıymetli dostlar, on beş soruyu bitirdik. dokuz vatandaşlık, altı güncel çözdük. Vatandaşlığı da günceli de kendi e-kitabımın denemelerinden aldım. Sizlere bu on beş soruluk bölümde çok faydası olacaktır. Muhakkak tavsiye ederim almanızı, netlerinizi artıracaktır. Bundan önceki senelerde alan arkadaşlar da çok faydasını gördü. Ben burada videoyu bitireyim. Ekrana da daha önceki alanların yorumlarını göstereyim. Kendinize çok iyi bakın. Diğer denemelerde görüşmek için Udemy'ye bekliyorum. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.